Merhabalar. Bugün kısaca VİOP'taki güncel gelişmelere değinmek istiyorum. Yakından takip eden yatırımcıların da bildiği gibi bu yılın başında on yedi Ocak tarihinde vadeli işlemler ve opsiyon piyasasında akşam seansı uygulamasına geçilmişti. on sekiz on beşteki normal seans sonunu takiben on dokuz yirmi üç saatleri arasındaki bu seansta bu zamana kadar sadece endeks vadeli işlem sözleşmeleri işlem görmekteydi. on sekiz Eylül günü, yani bugünden itibaren yatırımcılar bu seansta yine on dokuz yirmi üç saatleri arasında ons altın kontratlarında da işlem yapmaya başlayabilecekler. Altındaki güçlü volatiliteye daha önceden de değinmiştik ve VİOP'ta işlem yapan yatırımcılar özellikle A B D seansının hız kazandığı zamanlarda, örneğin FED toplantısı, A B D endekslerindeki hareketin ons altına etkisi gibi durumlar için altın kontratlarındaki hareketten faydalanamıyorlardı. Bu yeni düzenleme ile A B D kapanışına kadar ons altın kontratında da işlem yapma imkanı bulabilecekler. VİOP'ta işlem gören ons altın kontrat büyüklüğünün de bir ons olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ve bugün itibariyle Ekim, Aralık ve Şubat ayı kontratları işleme açık durumda. Burada bir parantez açıp akşam seansı ile ilgili bize soru gelen bazı özel durumları da belirtmek istiyorum. Borsanın belirlediği kurallar kapsamında mevcut durumda akşam seansında yatırımcılar piyasaya emir giremiyorlar. Borsa sadece limit ve şart emirleri kabul etmekte. Ayrıca akşam seansında sadece günlük emirler kabul ediliyor. Yatırımcılar iptale kadar geçerli ve tarihli emirleri akşam seansında çalışacak şekilde normal seans içinde girebilseler bile akşam seansında bu emirlerde işlem yapılamıyor. Akşam seansında işlem görmekte olan endeks kontratları için fiyat limitleri normal seans uzlaşma fiyatının artı eksi yüzde üç olacak şekilde belirlenmişti. Altın kontratları için bu oran birazcık daha yüksek. Borsa altın kontratları için artı eksi yüzde on olarak fiyat limiti belirledi. on sekiz Eylül Cuma günü devreye alınacak bir başka yenilik ise dolar T L kontratları ile ilgili. Borsa iki bin on dokuz Mayıs ayında yatırımcıların vade ve kullanım fiyatı özelliklerini kendileri belirleyebildikleri esnek opsiyon sözleşmelerini devreye almıştı. Bu esneklik bundan sonra dolar T L vadeli kontratları için de kullanılabilecek. Hali hazırda dolar T L vadeli işlem sözleşmelerinde içinde bulunulan ay ve en yakın on beş ay olmak üzere toplam on altı vade işlem görmekte. Fakat bu kontratların vade sonları ayın son işlem günleri olarak belirlenmiş durumda. Esnek dolar T L sözleşmeleri ile yatırımcılar bin dolar olan kontrat büyüklüğünü sabit tutarak üç yüz altmış dört gün sonrasına kadar herhangi bir iş gününe denk gelen vadede kendi ihtiyaçları doğrultusunda sözleşme oluşturabilecekler. Aslında bu anlamda tezgah üstü kontratların sağladığı esnekliğe yaklaşılmış oluyor.
Örneğin on sekiz Haziran iki bin yirmi bir tarihinde dolar ödemesi olan bir yatırımcı, vade sonu bu tarih olan ve hali hazırda işlem gören dolar T L kontratı olmasa bile çalıştığı kurum aracılığıyla bu vade için kontrat oluşturup işlem yapabilecek. Bu da aslında daha önceden tezgah üstü yapılan bu işlemlere organize piyasada Takasbank güvencesi ile işlem yapma avantajı getirecek. Son olarak VİOP işlemlerinizi online olarak TradeMaster platformumuzdan gerçekleştirebileceğinizi de belirtmek isterim. Dinlediğiniz için teşekkürler.